Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki FM, yani yeni kurduğumuz hesapta 200 kupaydık. 400 kupaya çıkarıp bedava şeyleri alacağız bugün. Yani bir nevi kutu açılımı ve maç karışımı şeyler yapacağız. Burada beleş, ay beleş diyorum. Yani ikisi de aynı şey zaten. Bedava karakterimiz olan Brock var. Brock'u alıyoruz. Bu videodaki ilk karakterimiz Brock oldu. Ekran dondu. Heh. Tüfekçi kız Shelly'yi de bu bir star hediyesi sonradan sonra alacağız. Star hediyesinden büyük ihtimal Süper Ender çıkar zaten. Aynen, Süper Ender çıktı. Altın. Acaba ne gelecek? Tüfekçi kız Shelly'yi alalım. Daha çok şeyimiz var zaten. Yani Squad Buster Shelly neyse artık. 10 star hediyesinden başlıyoruz. Sonra 12 tane de yumurta açacağız. Ender, Süper Ender, Süper Ender. Ender, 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 Ender. 3 puanı. Ender, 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 Ender. Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Süper Ender, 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 Ender. Ender, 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 Süper Ender. 30 kredi geldi. Ender. 10 kredi. Ender. Bir şey çıkmıyor ya. Gizemli. Gizemli. Videoyu durdurdum 2 saniye. Gizemli 506 mı? Ya of ya. Ender. Ender. DP katlayıcı. Ve böyle bakalım. Squad Buster Shelly kostümü. Yeni karakterler falan filan. Hadi 6 yumurta falan filan. 2 yumurtadan başlayalım. 6 yumurtayı sonra açalım. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Mutasyon kimin? Hadi güzel bir mutasyon. Bazın mutasyonu. Bir mutasyon daha. Shelly'nin mutasyonu sanırım. Aynen. Squad Buster Shelly'yi aldıktan sonra hepsi zaten Shelly'nin mutasyonu çıkıyor. Hep böyle oluyor bende bütün hesaplarımda. Ender, Ender. Mutasyon. Kimin mutasyonu? Brock. Ender. Hiçbir şey çıkmadı. Sonuncu iki yumurtamız. Sonra 6 yumurtaya geçeceğiz. Ender, Ender. Ender, Ender. Hiçbir şey çıkmıyor şu an ya. Hiçbir şey çıkmadı kutu açılımından. 11 star hediyesi, 12 yumurta açtık. Hiçbir şey çıkmadı ya. Böyle bakayım bir şeyler var mı diye. Yok. Hadi.
Süper Ender. Süper Ender. 200 altın. Ender. Destansı. Mutasyon. Hangi mutasyon? Nita. Ender 50 mücevher. Süper Ender 50 kredi. Süper Ender. Destansı. Ah be. Yeni oyuncu simgesi geldi. Bir tane de oyuncu rozeti kalmış. Onu da alalım. Ama hiçbir şey çıkmadı. Üzdü ya. Şimdi ne yapsak şimdi? Şöyle bakalım. Acaba kostüm mü alsak? Gireyim şöyle. Buradan bir elmas mı? Ya bir elmas gerekiyor. Ne demektir ya? Daha çok var bir elmas almama. Acaba görev mi yapsam? Şimdi geldi aklıma ama. Bir tane kulübe girelim. Ben bir saniye. Adı ne yazıyorum öyle? Dur. Çık. Ronaldo. Keçi işareti nerede ya? Nerede o keçi işareti? Bayağı bir uzakta sanırım. Keçi işareti nerede? Hayvanlar nerede? Hayvanlardadır kesin. Burada değil, burada değil. Aha orada gördüm. Şu muydu? Ha bu. Ha aynen bu. Aradık. Neyse ben buralara geçeyim. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. O hesaptan Maisie'yi çıkardım kayıt dışındayken. Bir de Nita'nın bir kostüm vardı, onu çıkardım. Ha bir de Pro BB hesabından da çilekli kostümünü aldım. Ayrıca maça girdim. Maçları 1,5x'ler hızlandıracağım. İlk maçımız bitti. Görüyorsunuz. İlk maçtan Ender hediyesi. Hiçbir şey çıkmadı. Diğer maça geçelim o zaman. Artık bu arada 1,5x'li yine yavaş olduğunu gördüm. O yüzden maçları 2x ile oynatacağım. Bu arada Kupa Ligi bitmeden önce büyük ihtimal 17.900 kupaya falan düşerim. Şu an geride olduğu için tıklayamıyorum ama ileridekilere böyle tıklayabiliyorum, görüyorsunuz. Neyse 2x ile yapacağız artık. Bu maç da bitti. Yumurtayı açacağız şimdi. Ay bakalım. Ender. Süper Ender destansı. Ah, sprey. Olsun. Surge'üm. Bende bütün mutasyonlar fullmüş. <laughs> Tabii karakterler dışında. Neyse bütün şeyler full mutasyonlar. Çok iyi. Bütün mutasyonları fulllemişim be. Max'in mutasyonu ne ara çıkmış? Allah Allah. Neyse. Bu arada şey yapacağım. Ne diyeyim? Tam 18.200 kupa olduk bu arada. Yani bu sır diyesini aldığım maçtan sonra artık yani konuşacağım şeyleri de hızlandıracağım. Çünkü arada ödül olmuyor. Bunu fark ettim, böyle boş yere kaydı aç çift 1x'e almama gerek yok.
Bunu kaybedeceğim. Destansı. Tabi bunu kaydedeceğim çünkü sürekli sıçıyorum diyecektim. Ama destansıdan keşke Lola çıksaydı da direkt şuradan Dag'a geçseydim. Neyse, o zaman iki maç yokum. Bu arada etkinliği tamamladık. <laughs> Birkaç video öncesinden söylemiştim zaten. Yumurtaya geldik. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şey çıkar. Yumurta, Ender kredi. Tamam, iki maç daha yokum ben o zaman.
Geldim. Şimdi sıra hediyesini açacağız. Ender. Süper Ender. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ne? Brawl Stars'ın içinden bir e-spor hikayesi. Neymiş anlamadım da birden öyle öne çıkılır mı ya? Korktum. Yani güzel bir şey verecek, hediye verecek falan filan sandım. Öyle bakıyorum. Neler var neler yok diye bir şeyler yok. Brawl Pass'e falan bakayım. Aşamalı bilse de kassam bu arada. Böyle bronzdan altına, ay elmasa kadar. Elmasta şu yasaklama falan şey geliyor diye oyna. Normalde bazla da oynayacaktım ama zaman kalmadı. Video 13 dakika oldu. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.